Valla bilmiyorum ayağıma da
Devam ediyoruz arkadaşlar. Buluyoruz. Bulmaya devam ediyoruz.
Ya bu duvar olduğunu biliyordu.
Evet, keselim. Genelde çıntar veya mantar toplarken bıçakla kesmeye dikkat edelim. O zaman bir dahaki sefere kökü kalan yerde bir dahaki sefere çıkma ihtimali daha yüksek oluyor. Evet.
Neyse bu tarla dibini çok seviyor. Araba oldu lan buraya.
Biraz biraz sertlik bulmaya başladık. Ama şu bir gerçek, yeni çıkıyor. Bu bölgede yeni çıkıyor. Rakım bin dört yüz elli civarlarındayız. Gezdiğimiz ortam böyle bir ortam. Çok güzel, nefis bir ortam. Böyle.
İki dolu köpekler.